Yapıyor musunuz?
Hocam yapabilir miyim soruyu?
Evet.
Yukarıda verilen şekle göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur?
Evet.
Öğretmenim ben e, bu soruya A demek istiyorum.
Niye?
Öğretmenim çünkü e, şey e, birbirine paralel olam- olamaz.
Olamıyor mu?
Evet hocam, çünkü paralel olması için alt alta olması lazım.
Evet. Ne diyor? D mi diyorsun sen? B diyorsun. K, L ve M, N.
A diyorum hocam.
Efendim?
A diyorum hocam.
A mı doğru diyorsun?
A diyorum.
Tamam.
Evet.
Eş demek birebir aynı olması demek. Şimdi K ve K, L ve M, N paralel. Paralel olması için örnek veriyorum şöyle olması lazım mesela. Ya da şöyle olması lazım. Aynı doğrultuda olması, aynı hizada olması lazım. Paralellik yok, yanlış. K, M ve M, N iki birimdir. Hayır. Köşegenden geliyor. İki birim olması için şöyle bir iki ya da şöyle bir iki olmalı. Yanlış. K L ışını M N doğru parçasıdır. Bu da yanlış. Çünkü neden? İkisi de nedir? Doğru parçası. Evet, K L ve M N eş doğru parçalardır. Doğru. Neden? Şimdi bakıyorsun bir tane karenin köşegeni. Köşegen. Bu da bir tane karenin köşegeni. O zaman bunlar eş. Eş uzunluktalar. Tamam mıyız? A diyenler, herkes zaten A demişti. A diyenler doğru söyledi. Dar açıyı, dik açıyı, bütün açıyı gördünüz değil mi? Var mı görmeyen? Dar açı, dik açı.
Gördüm.
Gördünüz değil mi?
Gördük hocam.
Gördük hocam.
Evet.
Evet, bu soruyu yapalım o zaman.
Evet, cevaplar gelsin. B diyen var, C diyen var, A diyen var, D diyen var. İkinci soruyu yapıyoruz.
Öğretmenim ben mi?
Evet.
Aşağı, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A.
Ha, sen ne dedin?
Öğretmenim ben D ile C arasında kaldım.
D ile C arasında kaldı. Saat on sekiz doğru açı olabilir demiş.
Evet.
Dik açının ölçüsü bütün dar açılardan büyüktür. Evet. Şimdi bak, D seçeneğinde dik açı. Şimdi şöyle düşün. Dik açının ölçüsü doksan derece değil mi? E, dar açının tanımında ne var?
Evet öğretmenim.
doksandan küçük var. O zaman doksan doksandan küçük olanlardan, yani dik darlardan her zaman büyüktür. Bu doğru. Evet Gözde, ne diyorsun?
Hocam e, dik açının ölçüsü bütün dar açılardan büyüktür dediniz ya. E, bu do- doğruyu belirtiyor değil mi? Yoksa yanlışı mı belirtiyor?
Evet doğru. Evet doğru dedik ya. Dik açı doksan, dar açı doksandan küçük.
Ha ben,
O zaman büyüktür. Bu doğru.
ha ben A'yı yapmışım da hocam, o yüzden dedim.
Bu da doğru. doksandan küçükse dardır. Ölçüsü do- yüz seksen derece olan açıda dik açı mı diyorduk? Hayır. Burada söyledik, doksan dedik.
Hocam doğru e, A değil mi hocam?
Yanlışı soruyor. Yanlış olan B.
Hmm.
S- saat on sekiz dediğini
Evet hocam, benimki doğru.
bak, saat on sekiz şu değil mi? Tam altı olmaz.
Hocam benimki de doğru.
altı, on iki. Bak. Akrep Yelkovan'a bak şurada saate.
Hocam benimki de doğru.
Evet. Bu da doğru.
Ben doğru.
Yani yanlış olan B seçeneği.
Hocam benimki de doğru.
Ben B yazacaktım.
Hocam anladım.
Benimki de doğru.
Benimki de doğru.
Evet, tamam. Sohbetten yazarsınız cevabınızı, ona göre doğru mu yanlış mı görüyorum ben zaten. Evet, üçüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen D A C açısının çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? D A C. Sohbetten yazın cevabınızı.
Tamam.
Evet. Cevap ne olacak o zaman?
Hocam C olacak.
Geniş değil ama. Geniş mi bu? Dik mi? Dar mı, doğru mu?
Hocam ben C dedim.
Öğretmenim ben mi?
Evet, cevap ne, ne olacak o zaman? kırk sekiz derece hangi açıya denk geliyor?
Öğretmenim, e, cevap B. Dar açı.
Evet, dar. doksandan küçük mü? Küçük, dar. Anladınız mı hatanızı? Evet. Yukarıda verilen karesel zemindeki açılarla ilgili hangisi doğrudur? Hangisi doğrudur? E, B, D. Dik açıdır. D B C doğru açıdır. D B C doğru açıdır. A B D dik açı. D B dar açı.
Hocam cevap D oluyor.
Niye?
Hocam çünkü E B'de
Hı hı.
e, o dar açı oluyor. Dik açı değil. O elendi. D B C doğru açıdır demiş.
Hı hı.
D B C geniş açı. O da gitti.
Hı hı.
A B D dik açı demiş. A B D ise o da dar açı. D B E dar açı demiş.
Evet.
O da dar açı. Bu yüzden cevap D oluyor.
Evet doğru. Aferin. Şimdi bir açının beşinci sorudaki gibi bir açının geniş açı olması için en az kaç derece olmalı? Evet. Geniş açı neydi? doksan dereceden büyüktü. doksan dikti. doksandan küçük dardı. O zaman doksanı biraz geçsin. doksan bir olsa yeterli değil mi? Anladınız mı hatanızı? Cevap C olur onun için. Evet, şu soruyu bakın.
Sağ eli ile doğu yönünü, sol eliyle kuzeyi gösterdiğinde hangi açı türünün örnek olur? Sağ eliyle doğu yönünü, sol eliyle kuzeyi. Hadi bakayım, eller havaya. Yapıyor musunuz? Sağ eliyle doğu yönünü, sol eliyle kuzeyi gösterdiğinde hangi açı olur? Evet, cevap. Evet Minaycı. Dik açı olur. Elinizi o şekilde yaptığınız zaman ne olur? Dik açı olur, değil mi? Sadece sağ elinizi doğuya, sol elinizi de yukarıya doğru. Şöyle düşün. Biri bu tarafa doğru, diğeri de bu tarafa doğru. E şu aradaki açı ne olur? doksan derece dik açı. Evet, elinizi kullanarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, yedinci soruya bakalım.
Evet. Aynı cevabı veren çok var. Demek ki bu konuyu biliyorsunuz. Evet, hadi yapalım. Kim yapacak? Ben yapayım o zaman. Siz yapacağız diye söz hakkı verdim. Konuşmuyorsunuz. Evet, yapalım. Doğru parçalarından hangisi farklıdır? Üçgen yapıyorduk. Şöyle. bir, iki, üç kenarı var. bir, iki, üç, dört kenarı var. Yine üçgen yapalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. üç ve dört kenarı var. Şunu üçgen yapsak yine aynı şekilde bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. üç ve dört olur. Şunu üçgen yapsak burası üç ama burası dört değil. bir, iki. Farklı olan A'dır. Tamam mı? Mantık bu şekildeydi. E, sekizinci soruya bakalım. K L'ye eş bir doğru çizilmek istenir. M noktasıyla hangisi birleşebilir?
Öğretmenim soruyu okuyayım mı?
Hangisi olacak?
Öğretmenim bence e, cevap C olacak.
Niye? Neyi mi birleştirmen lazım?
P ile e, L birleşirse düz çizgi olur.
Yanlış. Eş olsun diyor K L'ye ama bak. Bak K L'ye eş olacak. bir, bir, iki, üç. Üçgen yaptık ya bak. Şimdi bak burada hep üçgen yapıyorsun. Bak K L üçgen yap. Yaptım. bir, bir, iki, üç. bire üç. P'yi öyle birleştireceksin ki bire üç olacak bak. bir, iki, üç. Ama bir nerede? Üçgeni yapmak için yok. Dümdüz gitti. Ya R'den birleştireceksin ya M'den. E şıklarda M yok. O zaman R olması önemli. Anladın mı Gamze hatanı?
Anladım öğretmenim.
Bu tip soruları hep böyle üçgen oluşturarak yapıyoruz ve üçgenin kenar uzunluklarını sayıyoruz. Şu kolay bir soru. Verilen açılardan kaç tanesi dik açıdır?
Anladım öğretmenim.
Bir tanesi şu. Evet, başka neye bakalım? Birkaç soru daha bakalım. Var mı?
Evet, ikinci soruya bakalım. C'ye dik bir doğru.
Ee, hocam ben D şıkkı diyorum.
Hocam ben D diyorum çünkü hmm,
Evet.
C F e, o dik olmuyor. Di, dik, dik olmuyor. Bu yüzden elendi.
Hı hı.
D G ile tam dik olmuyor. O da elendi. D H ise o da dik olmuyor.
Evet, ne diyorsun?
D H sadece dik oluyor.
Hangisi?
Cevap D diyorum.
D, H. Hayır. Bak bak. Buna dik olması için bak şöyle bak. Diklik bu. Böyle de dik. Böyle de dik alırsın. Bak. Böyle de diklik var. Bura önemli. Bu soruya dikkat edin. Bir bakın. Ama bak D. Burayı böyle kafanı biraz çevir. Bu böyle gitmesi lazım. Böyle dik olur. Anladınız mı? O zaman ne? G'den geçmeli. Cevap B olur. B diyen var mıydı bakayım?
Bendim hocam.
Evet. İlya B demiş. Mehmet Akif B demiş. Kerem, Hanzade. Aferin.